yıllar boyunca birçok olay görmüştü, şüpheli durumları sezme yeteneği gelişmişti. Ve şu an karşısındaki manzara ona bir şeylerin doğru gitmediğini açıkça söylüyordu. Daha fazla zaman kaybetmemeye karar verdi. "Tamam ufaklık," dedi yavaşça. "Beni nereye götürmek istiyorsan hadi gidelim." Köpek bu sözleri anlamış gibi bir anda hareketlendi. Hızlıca döndü ve küçük adımlarıyla ormanın içine doğru koşmaya başladı. Ve Emir kalbinin hızlandığını hissederek yavru köpeğin peşinden gitmeye karar verdi. Ama içinde garip bir his vardı. Sanki bu gece hayatını değiştirecek bir şeyler yaşanacaktı. Yavru köpek Emir'in bakışlarını okurcasına aniden hızlanarak ormanın derinliklerine doğru koşmaya başladı. Soğuk ve karanlık gece ağaçların arasından süzülen sisle birlikte adeta büyülü bir atmosfer kazanıyordu. Emir köpeğin bu ani hareketi karşısında şaşkınlık ve merak içinde kaldı. Adımlarını hızlandırarak onun izini sürmeye başladı. Yol boyunca ayak sesleri, rüzgarın uğultusu ve ağaç yapraklarının hışırtıları bir araya gelerek gergin bir senfoni yaratıyordu. O an her adımında kalbi hızla atıyor, içindeki merak ve endişe birbirine karışıyordu. Emir gözlerini ormanın içine dikmişken etrafındaki karanlıkta beliren gölgeler sanki geçmişin izlerini taşıyormuş gibi hissediliyordu. Bu orman sıradan bir orman değildi. Her köşesinde bilinmezlik barındıran, adeta bir sırrı saklayan bir dünyaydı. Köpeğin peşinden giderken her adımında yeni bir gizem ve belki de büyük bir felaketin habercisi olabilecek detaylar fark ediyordu. Kimi ağaçların ardında hafif bir ışık hüzmesi, kimi ise sisin ardında kaybolmuş eski patikalar göze çarpıyordu. Her şey öyle gerçek hem de öyle esrarengizdi ki Emir hem bilinmezliğin cazibesine kapılmış hem de nelerle karşılaşacağını düşünerek içi ürperiyordu. Adeta bu yolculuk hem fiziksel hem de ruhsal bir serüvenin başlangıcı gibiydi. Geçmişin derinliklerinden günümüze fısıldayan hikayelerle dolu bir yolculuk. Ormanın içindeki patika, yumuşak toprak ve dökülmüş yaprakların oluşturduğu doğal halı üzerinde sessizce uzanıyordu. Emir yavaş adımlarla ilerlerken etrafını dikkatle inceliyordu. Köpeğin koşturduğu yönde ilerlerken ağaçların gövdesindeki eski izleri, dalların arasındaki garip çıkıntıları fark ediyordu. Her adım ona ormanın derinliklerinde yıllardır unutulmuş anıların, hüzünlü hikayelerin ve belki de kaybolmuş yaşamların izlerini hatırlatıyordu.
Rüzgar ağaçların arasında dolaşırken eski bir şarkı mırıldanır gibi geliyordu kulağına. Bu ses sanki ormanın kendisi konuşuyormuşçasına gizemli ve anlam yüklüydü. Emir'in zihninde çocukluğunda dinlediği eski masallar ve efsaneler canlanırken her adımda daha da derinleşen bir hüzün ve merak hissiyle yoluna devam ediyordu. Köpeğin minik patileriyle hızla ilerlediği toprak, geçmişin izlerini taşıyan bir hatıra gibiydi. Eski zamanlardan kalma, unutulmuş ama hala canlı olan öyküler sanki her adımında kendini göstermeye çalışıyordu. İçindeki duyguların yoğunluğu adeta ormanın her köşesinde yankılanıyor, her karanlık ve her ışık parçası yeni bir öykü anlatıyordu. Bu öyküler Emir'i hem korkutuyor hem de ona yeni bir umut fısıldıyordu. Her adım belki de hayatının dönüm noktalarına götürecek bir serüvenin başlangıcıydı. Ormanın içine doğru ilerlerken hava giderek soğuyor ve etrafı saran yoğun sis Emir'in görüş alanını daraltıyordu. Her adımda doğanın sessiz ama bir o kadar da etkileyici gücüyle yüzleşiyordu. Kimi zaman yavaşça ilerledi, kimi zaman ise köpeğin öncülüğünde hızla adım atıyordu. Bu belirsizlik dolu patikada ağaçların gövdeleri üzerinde oluşan yosunlu izler, eski yaraların ve unutulmuş öykülerin sessiz tanıkları gibiydi. Emir çevresini dikkatle gözlemlerken bu ormanın kendine has ritmi ve sessiz fısıltıları arasında kaybolmuş hissediyordu. Zihninde bu yolculuğun sadece bir hayvanın izini sürmekten öte kendi iç dünyasında bir keşif olduğunu düşünmeye başlamıştı. Her yaprak, her dal parçası adeta geçmişin izlerini taşıyor, ona bir şeyler anlatmaya çalışıyordu. Bu anlarda Emir sadece bir polis memuru değil, aynı zamanda hayatın derinliklerini sorgulayan, içsel bir yolculuğa çıkan bir insan gibi hissediyordu. Kalbi her adımda hızla atarken ormanın derinliklerinde saklı kalmış bir sırra dair ipuçlarını toplamaya çalışıyor, bu gizemli yolculuğun sonunda neyin ortaya çıkacağını merak ediyordu. O an doğanın sessizliği ve belirsizliği onu hem korkutuyor hem de büyülüyordu. Bu yolculuk belki de hayatının en unutulmaz anlarından biri olacaktı. Yavru köpeğin öncülüğünde ormanın karanlık yollarında ilerlerken Emir'in ruhunda eski zamanların hatıraları, unutulmuş sevinçler ve derin hüzünler tekrar su yüzüne çıkmaya başladı. Ağaçların dalları rüzgarın etkisiyle birbirine dolanıp geçerken sanki her biri ona bir mesaj vermek istercesine hışırtılar çıkarıyordu. Bu yolculuk sadece fiziksel değil, aynı zamanda ruhsal bir serüvenin de başlangıcıydı. Her adımında içindeki belirsizlik ve korku yerini merak ve şaşkınlıkla doluyordu.
Yol boyunca ara sıra karşılaştığı eski taş yapılar, harabe olmuş kulübeler ve unutulmuş yollar ona bu ormanın sadece bir doğa parçası olmadığını, aynı zamanda yüzyılların izlerini taşıyan, adeta yaşayan bir tarih olduğunu hatırlatıyordu. Emir köpeğin peşinden giderken bir yandan da geçmişin ağır yükünü omuzlarında hissediyor, diğer yandan da geleceğe dair umut dolu düşüncelere kapılıyordu. Her yeni köşe, her belirsiz patika onun için yeni bir keşif, yeni bir bilinmezlik anlamına geliyordu. Ormanın derinliklerinde kaybolmuş gibi hissettiği bu anlarda içindeki ses ona devam et, bu yolculuk seni bekleyen büyük bir sırrın anahtarı diyordu. Hem doğanın büyüsü hem de kendi iç dünyasının derinliğiyle harmanlanmış bu an, Emir'in hayatında silinmez izler bırakacak, belki de tüm dünyaya anlatacağı bir hikayenin ilk satırlarını oluşturacaktı. Emir, ormanın derinliklerine ilerledikçe etrafını saran sessizlik daha da belirginleşti. Hava ağırlaşmış, gece soğuk ve ürkütücü bir sessizliğe bürünmüştü. Yalnızca ayaklarının altındaki kuru yaprakların hışırtısı ve arada bir rüzgarın ağaç dallarına çarparken çıkardığı hafif uğultu duyuluyordu. Ama bir şeyler yanlıştı. Normalde ormanda gece vakti bile duyulabilecek baykuş sesleri, uzaklardan gelen hayvan hareketleri ya da böceklerin cılız vızıltıları olurdu. Ancak burada tam bir sessizlik hakimdi. Doğa bile nefesini tutmuş gibiydi. Emir'in içindeki rahatsız edici his gittikçe büyüyordu. Yavru köpek aniden durdu. Küçük bedeni titriyor, kulakları dikilmiş, gözleri ormanın bir noktasına kilitlenmişti. Emir de olduğu yerde durarak onun baktığı yöne doğru dikkat kesildi. İşte o an neredeyse rüzgarın içinde kaybolacak kadar zayıf ama derinden gelen boğuk bir inilti duydu. Önce rüzgarın bir oyunu sandı. Ama birkaç saniye sonra ses tekrar geldi. Bu sefer daha netti. Kesik kesik, hırıltılı bir fısıltıyı andırıyordu. Bir insan sesi. Emir'in kalbi hızla çarpmaya başladı. Bu yalnızca ormanda yankılanan bir ses değil, bir yardım çağrısıydı. Memur Emir tüm duyularını alarma geçirmişti. Sesin kaynağını belirlemeye çalışırken zihninde farklı olasılıklar belirdi. Belki de birisi ormanda kaybolmuştu. Ya da daha kötüsü bir saldırıya uğramış ya da bir kazaya karışmış olabilirdi. Ama en garibi burada bir insanın ne işi olabilirdi? Yavru köpek tekrar hareketlendi. Bu sefer daha da telaşlıydı. Tüyleri diken diken olmuş, burnunu yere yaklaştırarak bir iz sürüyormuş gibi koklamaya başlamıştı. Emir ise tereddüt etmeden onun peşine takıldı.
İçinde adrenalin yükselirken eli otomatik olarak silahına doğru gitti. Henüz nasıl bir durumla karşı karşıya olduğunu bilmiyordu. Adımlarını hızlandırdı. İniltinin geldiği yönü takip ederek ağaçların arasından geçmeye başladı. Yerde kırılmış dallar, çamura bulanmış izler vardı. Kimi yerlerde toprağın kazılmış gibi göründüğünü fark etti. Bu bir hayvanın mı işiydi, yoksa buraya gelen birinin mi? Ve sonra birdenbire sesin geldiği yön belirginleşti. Emir, önündeki büyük bir ağacın arkasından kıvrılarak ilerlediğinde karşısında terk edilmiş gibi görünen bir araba gördü. Araba. Emir'in gözleri büyüdü. Burada ne işi vardı? Ormanın bu kadar içine nasıl gelmişti? Daha da önemlisi, neden terk edilmiş gibi görünüyordu? Araç eski ve yıpranmıştı. Camlarından biri kırıktı ve kapısı hafif aralık duruyordu. Ön camda çizikler vardı, motor kısmında ise sanki bir şey sürtmüş gibi derin izler görünüyordu. Emir bir adım attı ve boğazına bir düğüm oturdu. Yerde kan lekelerine benzeyen koyu renkli izler vardı. İçini derin bir endişe kapladı. Kimsesiz bir ormanda bu halde bir araba bulmak asla iyiye işaret değildi. Aracın içine bakmak için yavaşça yaklaştı. Yavru köpek sinirli bir şekilde aracın etrafında dönüyor, ara ara burnunu yere yaklaştırıp havlıyordu. Adeta bir şeyleri işaret etmeye çalışıyordu. Emir kapıya yaklaştığında içeriden gelen bir hırıltı duydu. Bu inleyen bir insanın sesiydi. Eli istemsizce silahının kabzasına gitti. Artık her ihtimale karşı hazırlıklı olmalıydı. Yavaşça kapıyı açtığında içeride yatan birini gördü. Bir kadın. Kadın hareketsizdi. Başı yana düşmüş, saçları yüzünü örtmüştü. Elinde sıkı sıkıya tuttuğu bir şey vardı ama ne olduğunu göremiyordu. Emir hızla eğilip nabzını kontrol etti. Zayıf ama hala atıyordu. "Hanımefendi, beni duyuyor musunuz?" Kadın cevap vermedi ama nefes alıyordu. Bu iyiye işaretti. Emir hemen telsizine uzanarak durumu merkeze bildirmek istedi. Ancak bir şey eksikti. Kadın yalnız mıydı? Gözleri hızla aracın içine ve etrafa kaydı. Ön koltukta dağılmış eşyalar vardı. Ve bir şey dikkatini çekti. Bebeğe ait bir oyuncak. Emir'in zihninde korkunç bir ihtimal belirdi. Aracın içinde bebek koltuğu vardı. Ama bebek neredeydi? Tam bu sırada yavru köpek aniden havlamaya başladı. Bu sefer daha sert, daha acil bir şekilde.
Küçük bedeniyle ormanın içine doğru yönelmiş, aynı noktaya odaklanmıştı. Emir'in kanı dondu. Bir bebek bu soğuk gecede ormanda tek başına olabilir miydi? Tüm vücudu buz kesmiş halde yavru köpeğin gösterdiği yöne baktı ve içindeki sesi dinledi. Burada zaman kaybetmek yoktu. Bir hayat tehlikedeydi ve şimdi onun için asıl mücadele başlıyordu. Yavru köpek hızla ilerleyerek Emir'in önünü açtı ve adeta ona yol gösteriyordu. Her adımında küçük bedeni titriyor ama kararlı bir şekilde ilerliyordu. Emir, köpeğin gösterdiği yöne odaklanarak hızla ona yetişti. Birkaç saniye sonra ormanın derinliklerinde terk edilmiş bir araba belirdi. Araba, yıllarını ormanın içinde geçirmiş gibi görünüyordu. Camları kırılmış, metal aksamları paslanmış, motor kısmı ise dumanlar içinde kalmıştı. Emir, içinden bir şeylerin yanlış olduğunu hissederek çevresine dikkatlice göz attı. Etraf tamamen sessizdi. Zaman zaman kulağına ağaçların hışırtısı ve rüzgarın uğuldaması karışsa da etrafındaki doğal yaşamın sesleri kaybolmuş gibiydi. Arabaya daha da yaklaşırken kalbi hızla çarpmaya başladı. Her adımda içindeki endişe büyüyordu. Ne kadar yaklaşsa da içerideki karanlık korkunun dozu gibi daha da artıyordu. Yavru köpek arabaya yaklaştığında durdu. Hemen arabanın kaputuna doğru tırmandı ve bir noktada çılgınca havlamaya başladı. Emir, köpeğin bakışlarını takip ederek arabaya dikkatle yaklaşmaya devam etti. Bir an durakladı. Kırık camlardan birinde bir şey hareket etmişti. Emir, içindeki korku ve merakla birlikte arabaya yaklaşarak kapıyı yavaşça araladı. İçerisi kararmıştı ve camlardan ışık sızmıyordu. Kapı açık olduğunda hemen içerideki silüeti fark etti. Bir kadının hareketsiz yattığını gördü. Üzerinde yer yer kan izleri vardı ama hala yaşadığını hissedebiliyordu. Kalbi hızlıca atarken gözleri kadının yüzüne kaydı. Tanıdık bir şey vardı. Bu kadının yüzü sadece bir yara izinden ibaret değildi. Korku ve çaresizlik derinlemesine işlenmişti. Emir, kadının başında dururken zihninde bir soru belirdi. Burada ne olmuştu? Hızla kadına yaklaşıp nabzını kontrol ettiğinde yaşadığını fark etti. Ancak yavaşça etrafı gözden geçirirken bir başka korkunç detay fark etti. Kadının koltuğunda bir bebek koltuğu vardı. Ancak içi boştu. Emir'in kalbi sanki yerinden fırlayacak gibi atmaya başladı. Bebek neredeydi? Bir anlık bir boşluk ve sonra yavaşça arabadan geri çekilen bir ses duydu. Yavru köpek hala ağlamaklı bir şekilde havlıyordu ve arabanın biraz daha ilerisinde bir yere doğru hızla koşuyordu. Emir tereddüt etmeden köpeği takip etti. Yavaşça adım atarken gözleri hızla etrafı taramaya başladı.
Bebek burada bir yerde olmalıydı. Hızla ilerlerken içindeki gerginlik ve korku bir yanda çaresizliğe dönüşüyordu. Ne kadar hızlı hareket etse de sanki zaman bir şekilde kendisine karşı işlemeye başlamıştı. Kendi düşüncelerinin ağırlığı altında ezilirken tek bir şey netti. Bebek her an kaybolabilir ve Emir onu bulmak zorundaydı. Emir kalbi hızla atarken gözleri yavru köpeği takip ediyordu. Küçük köpek ormanın karanlığında bir noktaya doğru hızla koşuyor, zaman zaman geriye dönerek onu bekliyordu. Emir'in aklında sadece bir şey vardı. Bebek. Kadının yanındaki bebek koltuğu ormanın derinliklerinde kaybolmuş bir hayatın sinyalini veriyordu. Ancak o kadar derine gitmişti ki etrafında hiçbir iz bulamıyordu. Yavru köpek her bir adımında sanki bir umut ışığı arıyordu. Bir an köpek tamamen durdu ve titreyen vücutla bir noktaya doğru havlamaya başladı. Emir adımlarını hızlandırarak hemen köpeğin yanına geldi. Burası ormanın karanlık kısmıydı. Her şey daha da belirsizleşmişti. Yavru köpek bir çalıyı iterek toprağın üstünde yer alan bir kayayı kucaklayarak başını eğdi. O an Emir'in kalbi yerinden fırlayacak gibi oldu. Bir hareket, bir nefes alışı duymamıştı. Ama her şeyin içinde bir hayatın sesini duymaya çalışıyordu. Emir hızla yere diz çökerek çalılıklar arasında incelemeye başladı. Bir an için içindeki umutsuzluk arttı. Ama son bir umutla her taşın altına, her çalının dibine baktı. İşte o anda gözleri yere sığınmış olan bir şeyi fark etti. Bebeğin küçük ve soğuk elleri toprağın altından dışarıya çıkıyordu. Bir nefes aldı ve hızla bebeği kucaklamak için uzandı. O an sanki dünya yavaşladı. Bebeğin cildine dokunduğunda soğukluğu ve titreyen bedeni hemen fark etti. Bebek korkunç bir soğukla mücadele ediyordu. Bebeğin dişleri titriyordu ama hala hayattaydı. Emir onu kucakladığında kalbi bir kez daha sıkıştı. Bebeğin minik bedeni bir anda onu sarmaya çalışan ellerde güven arıyordu. Yavru köpek bir anda daha da mutlu havlamaya başladı. Bebek güvenle kucaklanmıştı ve bu kahraman köpek annesinin ve bebeğin hayatını kurtarmak için her şeyini ortaya koymuştu. Emir gözyaşlarını tutamayarak derin bir nefes aldı. O an köpeğin ne kadar büyük bir kahraman olduğunu fark etti. Yavru köpek sadece bir hayvan değil, yaşamın en büyük mücadelesinde bir kurtarıcıydı.
Emir'in gözleri sadece bebeğe değil, aynı zamanda yavru köpeğe odaklanmıştı. Bu minik kahraman bir hayatta kalma mücadelesi vermiş, annesini ve bebeğini korumuştu. İçindeki gurur ve sevgi gözlerinden süzülen yaşlarla karıştı. Bu, yalnızca bir kurtarma operasyonu değil, bir hayatın ve kahramanlığın yeniden doğuşuydu. Emir kucakladığı bebeği sıkıca tutarken bir anlığına gözlerini yavru köpeğe çevirdi. Küçük köpek hala endişeyle ona bakıyordu. Ama bir yandan da sanki büyük bir yükten kurtulmuş gibi rahatlamıştı. O an Emir, bu köpeğin her şeyden önce bir kurtarıcı olduğunu bir kez daha fark etti. Yavru köpek hayatını tehlikeye atarak iki insanı da korumak için her şeyini ortaya koymuştu. Ama o sadece bir köpekti ve küçük bedeniyle o kadar büyük bir cesaret sergilemişti ki bu basit bir kurtarma operasyonundan çok daha fazlasıydı. Bebeği güvenli bir şekilde kucaklarken Emir bir an durdu. Bebek hala titriyor fakat hayatta olduğunu hissettiriyordu. Her saniye o kadar kıymetliydi ki içinde büyük bir rahatlama ve korkunun karışımı bir duygu dalgası vardı. Bebeği hızla yaklaştığı polis arabasına taşırken gözleri hala yavru köpeği takip ediyordu. Yavru köpek annesinin yanına geri dönebilmek için bir şekilde sabırlı bir şekilde duruyor, her adımda umutla bakıyordu. O kadar küçüktü ki onun yaşadığı bu büyük kahramanlık hikayesi tüm dünyada yankı uyandırmaya layıktı. O sadece bir yavru köpek değildi. Emir polise telsizle talimat vererek yardım çağırdı ve hızla ekibi oraya yönlendirdi. Bebeğin durumunu kontrol ettiklerinde kadının sağlık durumu hakkında ilk izlenimler geldi. Arabadan güvenli bir şekilde çıkarılırken birdenbire kadın hafifçe gözlerini aralamaya başladı. Gözleri bulanık bir şekilde başını çevirdi ve hemen etrafına baktı. Emir derin bir nefes aldı. Kadının önceki korku dolu halinden eser yoktu ama şu an gözleri bir şey arıyordu. Bir anda gözleri yavru köpeğe takıldı. Gözlerinde anlamlı bir bakış vardı. Kadın gözlerini yavru köpeğe doğru çevirdi ve titrek bir şekilde "O benim köpeğim," dedi. Emir şaşkınlık içinde kadına baktı. Gerçek her şeyin ortaya çıkmaya başladığı andı. Emir kadına doğru eğildi ve "Bu köpek" diye başladı. Ama kadının gözleri bir anne olarak yavrusuna doğru dönüp "Evet, o hep bizim yanımızdaydı. Sonuna kadar korudu. Her zaman yanımızdaydı.
Kadın ağlayarak yavru köpeği kucakladı. O an sadece kadın değil, tüm orman bile bir nebze de olsa rahatladı. Bu yavru köpek bu kadar küçük olmasına rağmen hayatları kurtarmış, hayatta kalmış ve büyük bir cesaretle bir ailenin tüm umutlarını korumuştu. O sadece bir köpek değildi. O bir kahramandı. Emir hemen telsizini çıkararak ambulans çağırdı ve kadının güvenliğini sağlamak için hızla ekibe haber verdi. Bebeği kadının yanına yerleştirdi ve kadının elini sıkıca tutarak onu rahatlatmaya çalıştı. Yavru köpek hala onları gözlüyor, ara ara havlayarak adeta bir bekçi gibi etrafı tarıyordu. Emir o kadar duygusal bir anın içindeydi ki gözlerinden süzülen yaşları gizlemekte zorlandı. Bu küçük köpek hem kadını hem de bebeği kurtarmak için hayatını riske atmıştı. Ve şimdi en önemli işini başarmıştı. Aileyi bir arada tutmak. Bir süre sonra ambulansın sirenleri duyulmaya başladı. Emir'in içinde ne kadar derin bir rahatlama vardı. Yavru köpek kadının ve bebeğin hayatını kurtarmıştı. Ama bu hala sona eren bir hikaye değildi. Gerçek kahramanlık bazen sadece bir anlık cesaret ve bağlılıkla gerçekleşiyordu. Emir, küçük köpeğe bakarak kalbinin derinliklerinde bir şey hissetti. Bir yaşam kurtarmak en büyük ödüldü. Ambulans ormana girdiği an herkesin hayatı bir nebze de olsa düzelmişti. Kadın tekrardan gözlerini açarak hafifçe gülümsedi. Hemen yavru köpeği kucağına aldı ve onu sarıldı. İçindeki şefkat kaybolan gücünü geri kazanmış gibi hissettiriyordu. O anda kadının gözlerinden süzülen yaşlar yalnızca kurtuluşun değil, minnettarlığın da simgesiydi. Emir olayın ne kadar korkutucu olduğunu düşündü. Ancak o, bir anlık kararın ve bir köpeğin kahramanlığının nasıl her şeyi değiştirdiğini anladı. Bebeğin ve kadının hayatı güven altına alınmıştı. Ama en önemlisi herkesin kalbinde bir kahraman vardı. Yavru köpek. Hastaneye ulaştıklarında kadının ilk yaptığı şey yavru köpeği kucaklamak oldu. O kadar güçlüydü ki kadın bile bir anne olarak bunu hissedebiliyordu. O, sadece bir köpek değil, ailesini koruyan, onları hayata bağlayan bir kahramandı. Herkesin içinde bir huzur dalgası yayıldı. Yavru köpek o kadar küçüktü ama her şeyin en büyük kahramanıydı. Hastane personeli kadını ve bebeği hızlıca içeri aldı. Ama gözlerinden bir şey kaçmadı. Herkes bu küçük kahramanın ne kadar büyük bir cesaret gösterdiğini fark etti. O andan itibaren yavru köpek sadece bir köpek değil, bir hayatta kalma mücadelesinin simgesi, bir kahramanın ta kendisiydi.
Olayın ardından birkaç gün geçtikten sonra bu inanılmaz hikaye tüm şehirde hızla yayıldı. Küçük yavru köpeğin gösterdiği cesaret sadece annesinin değil, bir bebeğin de hayatını kurtarması herkesin kalbine dokundu. Yerel gazeteler, televizyon kanalları ve sosyal medya bu kahraman köpeği konuşuyordu. Herkes bu küçük yaratığın ne kadar büyük bir cesaret gösterdiğini tartışıyordu. Herkesin içinde ona karşı büyük bir sevgi ve minnettarlık hissi vardı. Şehir halkı bu köpeği daha yakından tanımak için sabırsızlanıyordu. Emir köpeği kendi evine götürdü ve ona Kahraman adını verdi. O an hiç kimse bu küçük köpeğin hayatını değiştiren büyüklükte bir kahraman olduğunu bilmeden önce yaşadıklarını bilmiyordu. Ama şimdi herkesin gözlerinde o sadece bir hayvan değil, cesaretin, sevginin ve umudun simgesiydi. Kadın ve bebeği iyileştikten sonra hastaneden taburcu oldular ama hikaye burada bitmedi. Kadın, yavru köpeğin kurtardığı hayatlar ve gösterdiği sadakatle ilgili her fırsatta konuşuyordu. Hemen hemen her medya kanalı yavru köpeğin hayatını nasıl değiştirdiğini anlatan röportajlar yapıyordu. Kadın her röportajında gözleri dolarak yavru köpeğe olan minnettarlığını dile getiriyordu. Onun bu köpeğe olan sevgisi ve bağlılığı herkese gerçek kahramanlık hikayesinin ne kadar derin ve anlamlı olduğunu gösteriyordu. Şehirdeki okullar yavru köpeğin hikayesinden ilham alarak cesaret ve yardımlaşma konularında konuşmalar yapmaya başladılar. O sadece bir köpek değildi. O bir kahramandı. Hikayesi her yaştan insana cesaret, yardımseverlik ve umut aşılıyordu. Ve yavru köpeğin kalbinde de her geçen gün büyüyen bir sevgi vardı. Sonunda Emir yavru köpeği sahiplendikten sonra hayatları tam anlamıyla değişti. Emir, köpeğin gerçek kahraman olduğunu ve tüm şehre umut getirdiğini kabul etti. Yavru köpek artık yalnızca bir kurtarıcı değil, aynı zamanda şehirdeki tüm insanların kalbinde özel bir yere sahip bir kahramandı. Ve bu hikaye tüm dünyaya bir kez daha hatırlattı. Kahramanlık bazen en beklenmedik yerlerde, en küçük kalplerde ortaya çıkar.